Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sosyal deney yapacağız arkadaşlar. Gerçekten harika bir şey olacak ve bu tipimle olacak. Biliyorsunuz ki Roblox artık bu kıyafette izin veriyor. Görüyorsunuz üzerimde zaten Roblox'un yeni noob karakteri bu arkadaşlar. Değiştirmişler biraz. Keşke bir şeyler katsalardı biraz ama neyse önemli değil. Bu karakterle server'a dalacağım. Ve ben serverlarda çok fazla roleplay çektiğim için kıyafetim falan düzgün olmayınca kimse bana selam vermiyor. Hele o V I P'lerin bazıları var ya, hepsini zan altında bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Cidden selam vermiyorlar. Yani böyle fakir diyorlar yani İlayda'nın dediği gibi arkadaşlar. Bu arada okuldaki yeni kız da on dört on beşte yayında arkadaşlar. on dört on beşte burada olmazsanız vallahi kendimi atacağım yani, köprüden atacağım. Bakın durun gidip atayım. Bu arada like atıyor musunuz, atmıyor musunuz? Kanala abone oluyor musunuz, olmuyor musunuz? <laughs> Yoksa kendimi köprüden atarım ha. Yemine Kur'an atarım artık, yeter be. Tamam attınız sanırım, ben duyuyorum şu anda seslerinizi. Hepiniz attınız. Teşekkür ederim abone olduğunuz için, like attığınız için. Asla zorla değil. Biliyorsunuz ki videolarımız harika. Biliyorsunuz ki sosyal deneyler her zaman yaparım. Eskiden de Adopt Me'de yapıyorduk. Şimdi Brookhaven'da bu V I P'lere çok havli dolaşıyorlar. Yani hepsini demiyorum ama bazıları havli dolaşıyor. Şimdi ilk başta bir tane V I P'li ev bulmam lazım arkadaşlar. Şu anda da chatten baktım, tamam mı? Bir tane birileri otel R P'si yapıyor. Aa, şu yeni gelen yerin R P'si. Arkadaşlar oraya gidelim. Bakalım beni kabul edecekler mi? R P yapmak isteyen var mı falan yazıyorlar. Hemen gidelim. Otelimiz de güzel yazıyor. Neyse ben hemen konuya gireyim arkadaşlar. Biraz ciddi olacağım. Bu bir troll değil sonuçta. Hemen selam yazdım arkadaşlar. Bakalım ne cevap verecekler. Otelimiz de güzel falan diyorlar. R P'ye kişi mi arıyorsunuz? Ben katılayım. Bakalım ne diyecekler. Değil mi arkadaşlar? Onlar sonuçta aramıyor muydu? Ben katılırım işte. Ne var bunda? Gülüyor. Ha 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 diyor. Sen R P mi yapacaksın diyor sanırım. Yok aramıyoruz diyor. Arkadaşlar ama chatte öyle gördüm dedim. Aramıyoruz diyor arkadaşlar. Ama chatte dediler ki R P yapacak kimse var mı diyorlardı. Ay durun diyor kız. Aa kız iyi çıktı herhalde. Katılayım mı yazayım? Kız bir şey diyor. Katılayım mı? Arıyoruz katıl diyor. Aramıyoruz şu an diyor. Kafam karıştı. Birileri istemiyor, birileri istiyor. Sen sus bir dakika diyor ona. O da diyor ki bu olmaz diyor arkadaşlar. Şu sarı kafa var ya, sarı turuncu kafa. Bu olmaz diyor. Onunla güzel bir R P yapacağız gibi bir şey söylüyor. Otel R P'si yapmıyor musunuz dedim. Seni alacağız diyor sanırım arkadaşlar. Sanırım bu kız iyi davranıyor bana. Tamam teşekkür ederim dedim arkadaşlar. Kız beni alacakmış yani. Evet diyor. Of bu tipi mi diyor. Sen temizlik görevlisisin diyor.
Bir de gülüyor. Bak bak bak. Onlar da gülüyor. Bak o da random atıyor arkadaşlar. Bunda komik olan ne? Temizlik görevlisi olmak bu yakışır ona diyor. Temizlik görevlisi olmak kötü bir şey mi? Sen bizim hizmetçimizsin, olursan olur diyor. Ha, hizmetçilere olursam olurmuş arkadaşlar. Bunun neresi komik dedim arkadaşlar ona. Sen de niye noob hizmetçi olur diyor. Sana ne, biz istediğimize güleriz diyor arkadaşlar. Bakın ya şunlara, insana nasıl davranıyorlar. Bu arada hizmetçi olmak kötü bir şey değil. Onların bunları küçük görmesi kötü bir şey. O yüzden tepki veriyorum. Yoksa bir yerde yardımcı olmak ayıp bir şey değil yani. Helalinden alın teriyle insanlar para kazanıyor. Neyse onlara bir ders vereyim bence. Tamam olur. Ben sevdim işimi diyeyim arkadaşlar. Hizmetçiliği kim sever diyor. Tamam o zaman biz ne dersek onu yapacaksın diyor. Bakın bakın merak etmeyin, ben bunlara dersini vereceğim. İş iştir, hırsızlık değil sonuçta ya da karaktersizlik değil dedim arkadaşlar. <laughs> Anlayana çok laf ama bunlara laf anlatmaksa duvara laf anlatmak daha iyidir. Ne diyor bu diyor. <laughs> Hiç öyle konuşuyorum dedim arkadaşlar. Tamam otele girelim diyor. Bu da otele gidelim, kahve yap, kıyafetlerini giy diyor arkadaşlar. Ha, hizmetçi kostümü, tamam giyeyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kostümü giydim. Şimdi ne yapacaklarını merak ediyorum yani nasıl davranacaklar. Böyle hani ilk defa girmişim, beni oyunlarına katılıyor. Güya onların beğenmediği ama hiçbir yadırgama olmayacak o hizmetçilikte nasıl davranacaklar? Yardımcılıkta daha doğrusu bana göre. Merak ediyorum. Evin haklarını verdim, şömineyi yak diyor arkadaşlar bana. He şurayı. Tamam dedim ben de arkadaşlar. Bir süre böyle gitsinler bunlar ya. Bu şömine bilmez diyor. Ha tamam yaktım. Yaktım dedim arkadaşlar. Tamam çıkabilirsin diyor. Ne kadar kötü davranıyorlar. Merak etmeyin, şimdilik idare ediyorum. Bunlara ders vermeden buradan çıkacağımı zannetmiyorsunuz herhalde, değil mi? Neyse arkadaşlar arka tarafa geçtim. Bekliyorum bakalım. Bir şey de yazmıyorlar chatten. Tamam çıkabilirsin dediler. Aa birisi geliyor, durun. Ne diyecek acaba? Kahve istiyorlar diyor. Zıkkım içsinler. Neyse tamam diyeyim. Ne kadar kötü davranıyor. Normal bir insan olsa şu anda kalbi kırılırdı. Ama bu R P çok güzel bir R P. İnsanları kötü amaçlı kullanması kötü bir şey. Bu arada yeni gelen otel de çok güzelmiş. Yani bunu kötü amaçlı kullanmaları saçma. Güya kahve götürüyormuş gibi yapayım arkadaşlar şöyle. Buyurun tavuk getirdim. Tavuk. <laughs> Bir dakika, troll yapmayacağım. <laughs> Al sen ye aç dedim. <laughs> Bu kıza çok gıcık kaptım arkadaşlar. Dayanamıyorum. Normalde dersleri hemen vereceğim de. Biz tavuk mu istedik diyor. Pardon ben senin tavuk olduğunu unuttum dedim. <laughs> Seni kovarım diyor. O senin patronun, öyle konuşamazsın diyor. Bakayım bu mu patron? Patrona bak hele dedim. <laughs> Kahve getir çabuk diyor. Bakın bakın hizmetçi diyor bu da. Yoksa seni R P'den atarız diyor arkadaşlar. Aynen diyor o da. V I P evi rüyanda bile göremezsin diyor. Ben rüyadan çok gerçek hayatta insan görmeyi isterim dedim. Banla ya diyor. Ay peşimden koş Emre. Bu kızlardan nefret ediyorum, böyle kızlardan. Kendi böyle arkadaş olunca diğerlerini eziklemeye çalışıyorlar ya arkadaşlar. Onlardan yani. Robux'un var mı diyor. Bana diyor arkadaşlar, Robux'un var mı diyor. Hayır dedim. Bak bak şaşırmadım diyor. <laughs> Nereden olacak diyor. Robux ne olduğunu bildiğine şükür edelim diyor. Arkadaşlar ne diyor gördünüz mü? Aynen diyor. Bir şey sorabilir miyim dedim. Sor diyor. Para mı dost mu dedim arkadaşlar. Bak kız para dedi. Dosttan bana ne be, para diyor. Konu kapanmıştır benim için. Paraya dostunu satan tanımadığına da satar. Normal dedim arkadaşlar. Ha bir de şunu söyleyeyim. Dedim ki arkadaşlar, ayrıca hizmetçi diye küçümsediğiniz insanlar alın teriyle kazanıyor. Sizin gibi baba parasıyla hava atmıyor dedim arkadaşlar onlara. Ben artık gidiyorum. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl da şey yapıyorlar. Kendilerine köle arıyorlar. Böyle bu Brookhaven'da bunu da görüyorum arkadaşlar. Böyle köle olur musun falan filan diye bir şeyler yapıyorlar. Çocuk niye geldi ya? Selam diyor. Selam diyelim arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler. Ne oldu dedim. Sen onlara bakma diyor. Niye, onlar da senin arkadaşın dedim. Öyle de diyor. E o zaman serverda yeni tanıştık diyor. Onlar öyle konuşunca diyor. Gerçek hayatta annem temizlik görevlisi diyor. Arkadaşlar gerçek hayatta yurtta diyor. Zoruma gitti diyor. Olabilir, çok güzel dedim. Neden zoruna gitsin? Annen hırsız mı dedim arkadaşlar ona. Hayır değil diyor. Size bakabiliyor mu ailen dedim. Evet diyor. O zaman kimseye muhtaç değilseniz sizden zengini yok dedim. Ama haksız da değilim arkadaşlar. Kimseye muhtaç değilsek evet diyor. O yüzden üzülme dedim. Sonuçta ailelerimiz çalmadı çırpmadı arkadaşlar. Sana bir şey söyleyeyim mi diyor. Efendim söyle dedim arkadaşlar. Öyle değil mi arkadaşlar yani? Sonuçta kimseye muhtaç değilsek en zengini bizizdir yani. Hem insanız ya, olabilir. Premium olan benim. Annem yüklemişti diyor. Otel bu çocuğunmuş. Aa doğru. Ben fark etmedim arkadaşlar. Chatten okumuyorum yazışmaları. Yani kimin ne yazdığı belli değil. Chat'te üç tane premium olunca onları banlatacağım şimdi diyor. <gasps> Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika ben de gideceğim. Bir de evin haklarını verdim demişti sarı bana. Bak bak arkadaşlar, niye geldin hizmetçi diyor. Sanki chatten hiçbir şey okumadınız mı? Okumuyorsunuz işte. Of yine mi sen diyor bu kız da bana. Bu otel kime ait diyor. Senin, o yüzden patron sensin diyor çocuk da arkadaşlar. Sana arkadaşım diyor o da. Bak bak demek ki V I P olan çocuk buymuş. Ben bir sarışının sandım. Bilmiyordum arkadaşlar. Bu arada bu tanıdık biri gibi giyinmiş, fark ettiniz mi? <laughs> Biraz ona benzettim. Siz de yorumlarda yazın. Dalga geçtiğiniz meslek de diyor. Annem V I P aldı diyor. Ay, arkadaşlar. Şimdi çıkın diyor. Arkadaşlar banladı. Artık arkadaşım ikisini de banladı bu arada arkadaşlar. Sanırım beni de arkadaşı olarak koydu. Ya! Bana arkadaş diyor arkadaşlar. Sanırım beni arkadaş olalım mı diyor. Ben de dedim ki tabii ki dedim. Bu arada onlara dersini vermeme bana gerek kalmadı. Uğur arkadaşımız bunun için verdi. Uğur'a gerçekten teşekkür ediyorum. Belki bu videoyu izleyecek, belki izleyemeyecek. Tamam diyor. Kim olduğumu söylemiyorum arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle ben bu videoya denk geleceğine inanıyorum. Bir sürü insan seni tebrik etti yazdım arkadaşlar. Belki anlamayacak ama böyle yazasım geldi yani. Nasıl diyor. Belki bir videoda denk gelirsin dedim arkadaşlar. Sadece bu kadar dedim. Dediğim gibi ben her zaman videodayım falan asla demem arkadaşlar. Çünkü kötü kullananlar var bunda. Video mu diyor. <laughs> Onunla konuşacağım da arkadaşlar bu arada. Uğur'a gerçekten teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarımız da izlerlerse insanlara böyle davranmayın. Çok gereksiz bu yaptığınız şey. V I P olun veya olmayın. Sonuçta burada roleplay yapılıyor ve insanlar içinden geldiği gibi roleplay yapabilirler. <laughs> Yarın on dört on beşte burada olmazsanız okuldaki yeni kızı bir ay atmam, ondan sonra görüşürüz gününüzü. Şaka bir yana arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bye bye.